Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle bu videomuzda arkadaşlar Minecraft Bedrock Cubecraft oynuyoruz ve bugün arkadaşlar mineware oynuyoruz. Mineware nedir diye sorarsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde anlatalım size. Mineware kısacası arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz arkadaşlar bir oyundur. Bir oyunun içinde arkadaşlar çok fazla maçlar oluyor, çok fazla challenge'lar oluyor. Onları bitirmeniz gerekiyor. Saniyeler içinde arkadaşlar bu şekilde yani. Az sonra zaten göreceksiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza başlamadan abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçelim artık videomuza. Evet arkadaşlar, diyor ki stop the platform, yani onu anlamadım. Stop the platform. Ha tamam, şimdi anladım. Sorun yok. Sorun yok. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Hiç sorun yok arkadaşlar. Kısacası diyor ki kırılacak olan şeyin üzerinde durmayın yani arkadaşlar. Tamam, anladım. Hiç sorun yok. Daha yeniyiz yani. O yüzden yeni değilim. Tabii ben hep çok oynuyorum ben bunu. Ama şimdi yani sizlerle yeni olduğum için arkadaşlar. Hani birazcık Snow Fight. Evet, bu Snow Fight büyük ihtimalle şöyle arkadaşlar, yakaladığınız biri işte alıyorsunuz ve ben de yakalandım. Evet. Bir takım kalıyor ve evet, you lost. Zaten eğlenseniz bile arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. O takım bir puan almıyor diye bir şey değil arkadaşlar. Bitti, eğlendin sen yani. Sen puan almıyorsun arkadaşlar. Bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar farklı farklı Cubecraft'ta oyunlar istiyorsanız arkadaşlar videosu gelebilir dediğim gibi. Tower Climb. Evet, yukarıya arkadaşlar çıkacağız. Seni atayım kardeşim buraya. Ama sen fazla fazla oldunuz siz. Evet. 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 Evet, güzel. You won. Bu kadar basit yani. Yok, o kadar basit değil ama. Ha, beni arkadaş eklemek istiyorsanız arkadaşlar arkadaş ekleyebilirsiniz Cubecraft üzerinden. Xbox'tan kimseye arkadaş eklemiyorum, haberiniz olsun. Şimdi yukarıya 10 blok çıkacağız. Tamam, 10 blok çıktık mı? Çıktık. Kaydı. Tamam, çıktık. Oo, ben yanlış bir şey yaptım, o yüzden hani neyse sorun yok. Speed up, böyle koşuyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi farklı bir şeyler istiyorsanız, farklı videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Hadi bakalım. Evet, diyor ki grab blue blue. Ya. Evet, şu anda 3 puanım var. Birinci olmaya çalışacağım. İnşallah birinci olurum arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, bu ahbap hala bulamadı arkadaşlar bu. Bu bot <laughs> neyse, haydi bakalım. Evet, good door bad door. Tamam, bu neyse arkadaşlar. Bu böyle kapılardan geçiyoruz. Buradan geçiyoruz. Tamamdır. Buradan geçmiyoruz. Bu kapıdan sonra bu kapıdan. Güzel, bu kapıdan. Çekil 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 çekil. Güzel, bu kapıdan. Lan çekil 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 çekil. Aa, güzel güzel güzel. Ay ay ay, burada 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 burada. Bir sorun yok, bir sorun yok. Ve evet, kazandık. Tamam, güzel. Basit bir şekilde arkadaşlar. Yani neyse, ben hep basit basit diyorum da arkadaşlar. Ha, pek basit değil. Eğer kamera sallanıyorsa ki hala şimdi sallanıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, dediğim gibi. Çünkü laptopun web kamerasıyla video çekiyorum ve sallanıyor arkadaşlar. Menteşeleri kötü maalesef. Haydi bakalım, devam edelim. Bomb arrow. Evet, işte arkadaşlar bu sorunlu bir şey. Haberiniz olsun arkadaşlar, bu sorunlu bir şey. Ki bu böyle patlamalar patlamalar yaşatıyor, bilmem ne yaşatıyor arkadaşlar. Öyle yani öldürün. Yani diyor ki Allah ne verdiyse ne güç verdiyse birbirlerinize uygulayın kankalar. Yani bunu diyor yani, kısacası bunu diyor. Evet, ben de öleceğim tabii ki.
Hayır mi? Hayır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Neyse sorun yok arkadaşlar, sorun yok. Ne diyor? Tamam, buradan grab block ve arkadaşlar yukarıya çıkmaya çalışacağız. Haydi bakalım, çık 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 çık. Hayır hayır hayır, çık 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 çık, hızlı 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 çık. Hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık. Tamam, çıktık, güzel. Tabii ki snow şeyimiz vardı, yani böyle fırlatabiliyoruz. <laughs> Adam yanlış arkadaşlar. Adam yanlış yere geliyor. Galiba şaşırtmış olabilir adam. Şaşırmış olabilir arkadaşlar, yani bu şekilde neyse. Devam ki. Fight and sleep. Tamam, fight and sleep. Nasıl bir şey? Ha. Ada tamam, uyuyalım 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 uyuyalım. Evet ama ölmememiz gerekiyor. Ölmememiz gerekiyor, yoksa ölürüz yani, öyle söyleyeyim. Tamam, uyu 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 uyu. Kimse kazanamadı. Evet, kimse kazanamadı. Çünkü bütün şeylerin ölmesi gerekiyor. About coat. Okay, coat almamız lazım arkadaşlar. Yani evet, almam lazım bunu. Bunu aldım mı kazandım. Bitti. Çok kolay arkadaşlar bir şekilde. Sadece İngilizce önemli. Yani bu kadar arkadaşlar. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, devam edelim. Siz hadi bitirin ama. Hadi yani 7 puanım var ve ben şu an ikinciyim. Güzel. Güzel güzel bir şey. TNT tag. Tamam. TNT tag. Şimdi TNT kimde? Kimde? Gelmemesi gerekiyor tabii ki TNT'nin bana. TNT'nin bana gelmemesi gerekiyor. Şu an TNT tag aşağıda patladı. TNT bende. Hayır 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 hayır. Evet hayır. TNT yine bende. Hayır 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 hayır. Yavşaklar gelin. Allah belanızı versin. Bir de ben bunu şey çekmeyi unuttum. Neyse neyse, küfür etmeye gerek yok arkadaşlar. Mine ore. Tamam. Mine ore. Evet. Ne istiyor? Zaten bu en çok çıkan olaylardan biri arkadaşlar. O yüzden bunu direkt kolay bir şekilde bulabilirim ben onu. Tamam. Güzel. Kolay. Kolaydı. Tabii en zoru bana geldi maalesef. En zoru neydi? Netherite miydi? Aynen. Birazcık hem zamanınızı alıyor arkadaşlar. Yani bayağı zamanınızı alıyor. Çünkü kırılması birazcık zor olduğu için hem yani birazcık. Mini survival game. Tamam, bu güzel. Hayır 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 hayır. Bak karşında bot biri yok. Tamam. Herkesi öldüreceğiz. Herkesi, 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 herkesi. Gel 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 gel. Güzel, bunu da öldürdüm. Yes! Son anda onu öldürdüm. Bir o kızla kaldık. Bir o kızla kaldık. Evet. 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 Göt ver. Keep moving. Hayır hayır, keep moving yani yürü yürü yürü, tamam. Keep moving, tamam. Oo, yanlışlıkla gidiyordum ben, tamam. Yanlış yanlış ya. Neyse. İkinciyiz, çok güzel. Hayır kim? Bu değil tabii ki. Tamam, başka birisi. Shoot the Creeper. Tamam, Shoot the Creeper da çok kolay. Ya, birinci olarak bitirdim oğlum. <laughs> Neyse neyse, güzel güzel. Bence arkadaşlar bu oyunları oynamanızı tavsiye ederim Cubecraft'ta. Hani fight mı istiyorsunuz, Battle Arena mı istiyorsunuz, bilmem ne. Onu da çekeriz. Hiç sorun yok arkadaşlar. Zaten biz çekerek büyüdük. <laughs> Tamam neyse. <laughs>
Baby.
Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar bu birazcık uzun bir oyun. Çünkü bunda arkadaşlar nasıl söyleyeyim sizlere, bir ejderha geliyor. Ve ejderhadan saklanmanız gerekiyor ve ölmememiz gerekiyor arkadaşlar. Kısacası bu şekilde. İnşallah ejderha buraya kadar gelmez ya da gelir mi Allah bilir. Bir yerde kalmak riskli, hareket etmek de riskli. Çünkü önünüzün yarısını, yani önünüzü direkt kırabilir. Öyle bir şey de var arkadaşlar yani. Her şey riskli yani. Bu her şey de riskli yani, öyle söyleyeyim sizlere. Evet, şimdi böyle hareket ettik. Don't get killed by dragon. Okay, dragon geldi arkadaşlar. Evet, çok fazla yeri kırdı ve ben burada şeyini gördüm onun. Çok güzel bir şekilde ben onun şeyini gördüm. Evet, ben seni öldürmüştüm. Hayır hayır hayır. Oha. Adama göt göt yapa yapa vallahi ölecektik ha. Okey, dragonlar çok fazla. Hızlı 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 aşağı in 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 aşağı in. Tamam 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 tamam. Burada saklanalım. İnşallah kimse bir gelmezler de. Bunu elimde şey yapayım arkadaşlar, saklayayım. Tam 6 saniye 5 saniye bitti. O çok hızlı bitmiş lan. Güzel, successfully. Tamam, sorun yok arkadaşlar. İkinci olduk maalesef. İkinci ben ve birisiyle ikinci olduk. Ha bir guest o birinci olmuş arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik ve hadi bakalım İnşallah ikinci maçta birinci oluruz. Bakacağım bakacağım bakacağım. İnşallah şansımız yaver gider arkadaşlar bu şekilde işte. Ve maskeyle birazcık alıştım arkadaşlar. Video çek yani çekeli böyle birazcık hani maske kullanmazsam arkadaşlar sesim daha iyi çıkacak ama tabii ki arkadaşlar böyle o ağzımızı böyle çek gibi açtığımız için <laughs> neyse tamam, sorun yok. Hadi bakalım başlasın başlasın. Mineware rank. Gerek yok rank'a. Loot'a gerek yok. Haydi bakalım. Evet evet evet. By Cubecraft diyor. Tamam. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oğlum ne oldu? İnternet mi gitti? Aha, potato. Potato gelmemesi lazım. Evet, internet çok kötü arkadaşlar bizde. Nedense bilemedim. Hot potato. Hot potato gelme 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 gelme. Yani ebe kısacası, ebe bu arkadaşlar. Oo tam gelmedi bana. Successfully. Yes. Yes. Tamam. Butterfly'ları yakalayacağız. Tamamdır. Güzel. Lan oğlum bir şey salla lan bize. Alo hey. Neyse ki saniyelerimiz var ama bu saniyeler direkt arkadaşlar hızlı bir şekilde bitebiliyor. O yüzden dikkatli olmanız lazım. You got 2. Oğlum yapma ya, yapma. Tamam, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tamam, you won. Oh, sorunluydu ya bu. Bu birazcık sorunluydu. Hani çok fazla yüksek DPI ile de oynamıyorum. 1200'de oynuyorum ki daha iyi arkadaşlar hassasiyetimiz olsun. Platform, evet. Evet evet. Platforma bakıyoruz. Hangisi kırılacak? Evet, bu hala ayakta. Sorun yok. Bu ayakta değil. Tamam, bu birazcık sorunlu. Buraya gideyim. Evet, çünkü bu kırılacak. Tamamdır, sorun yok. Bu hala yaşıyor. Tamam, güzel, kazandık. İşte bu 3 angle ile 3. Yani birinciyi oynuyoruz. Birinciyi oynuyoruz. Find the fish. Find the fish. Find the fish.
Nerede fish kardeşi? Kimse kazanamadı maalesef. Yo, birisi katılmış. Mari J, Mari J. Mari J gelmiş. Neyse. Stack block. Okey, stack block. Sonra diyor ki böyle yukarı çıkın kankalar diyor size. Ve biz de yukarı çıkıp arkadaşlar yukarı çıkacağız. Siktir. Şaka yapıyorsun. Hayır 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 hayır. Ah, successful, tamam. Oo, korktum. Dedim öyle bir şey yaptıysam. Ay, gittik mi kanka, ne yapacağız yani? Tamam, bunu çalıştırdı. TNT'den uzak durmamız gerekiyor ki. Yani güzel. Tamam, güzel. Kazandık. Evet. Bunda da iyiyiz yani. Valla biz kralız arkadaşlar. Her maçta güzel oynuyoruz. Her şeyde güzel oynuyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Devam ki. Knockback. Birbirlerimizi böyle atma. Knockback. Evet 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 evet. Evet, güzel güzel güzel. Sen de gel. Sen de git. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel Marijey. Oo. Orus. Sorun yok arkadaşlar. Devam ki. Evet. Punching the Gladiator. Gladiator. Yani arkadaşlar burada durmamızı istiyor ve inşallah kimse bize vurmaz diyecektim. Ben tabi vuruyorum arkadaşlar. Niye vurmayayım amına koyayım yani. İnsanlara vurmaktan gitmem ki. 4 kaldı, tamam. Güzel, kazandık. 5 mi? Nasıl 5 oluyor? Zıpladığım için saymamış mı? Ah siktir ya. Tower climb. Ama bu birazcık zor olabilir ama kazandık. <laughs> Kazandık. Bu maç kötü bir şey oldu arkadaşlar. Tyler var ya, sen Tyler. Bekle sen. Ve şöyle götümü alırsın ha. Şöyle götümü yalarsın ha. Tamamdır. Güzel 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 güzel. Grab flower. Yani hangi flower? Rose. Bu. Yok. Hangi flower oğlum? Rose. Rose bu mu? Yo, bu da değil. You won. O son saniyede. Bak hangisini bilemedim ben. Gerçekten unuttum arkadaşlar ama tam son anda şey yaptık. A bolt code. Code almam lazım. Tamam, code almam lazım. Çalma lan. Çalma lan şerefsiz. Çalma. Tamam, you won. Yat aşağı bakayım. Hayırdır sen Tyler? Oğlum bak bu telefon oyuncusu var. Bir de bizden daha iyi oynuyor anasını satayım. <laughs> Bir de bana ben nasıl şey. Cactus Slap. Tamam, Cactus Slap. Evet, tamam. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Tamam, Tyler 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 atacağım. Ya ama arkadan vuruyorsunuz orospu ama ya olmaz ki bu ya. Neyse arkadaşlar, çok fazla yüksek sesle şey yapmayalım. <laughs> Tamam, Tyler in the lead. Orospu. Failed. Kanka nasıl failed olduk ya? Nasıl failed olduk? Tamam, Tyler ben balance beam. Balance beam ne? Tamam. Oh, son anda. Güzel, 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 güzel. İnşallah Tyler geçmemiştir. Evet, geçmemiş. Güzel. Tamam. Güzel. O zaman arkadaşlar biz 3 birinciliğe oynayabiliriz inşallah. Sumo Smash. Sumo Smash. Bu ne? Yani knock the platform. Hangi platforma geçeceğiz anasını satayım?
Kanka hangi platforma gidecek? Aa, successfully. Tamam. Yaptık. Boss game. Aa yok. Geçemedik arkadaşlar. Boss game inşallah TNT'den geliyor. Ana, break it all. Her şeyi kırmamız lazım. Tamam. Her şeyi kırıp arkadaşlar bir puan kasmamız lazım. Tamam. Kıralım o zaman. Kıralım. Sorun yok. Kır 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 kır. Aa, özellikle bunları kırmamız lazım. Doğru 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 doğru. En çok hızlı bir şekilde bunlarla puan kasabiliriz. O yüzden arkadaşlar şunu alamıyorum hala. Tamam. Şöyle kanka. Çekil çekil çekil. Tamam, bu birazcık uzun süren bir maç ama hiç sorun yok arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Goal the work it. Tamam, boss game. Kaç puan alın demiyor arkadaşlar. Böyle break everything. Tamam, everything kırıyoruz zaten de. Bakayım ben bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum arkadaşlar hala. Hala da alamıyorum. Tamam, sorun yok. Devam ki devam ki devam ki. Haydi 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 haydi. Kaç puanım var? Nereden bakabiliyorum kaç puanım var? Nereden bakabilirim? Nereden bakabilirim? Şu anda bakamıyorum arkadaşlar. Destroy the place. Okay. Ben bunu alabiliyor muyum? Veya bunu alabiliyor muyum? Niye bunu alamıyorum? Kanka peki ya bunu alabiliyor muyum? Tamam, bunu alabiliyorum. Güzel. Evet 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 evet. Evet evet, güzel. Güzel arkadaşlar, çok hızlı daha kırabiliyoruz. Böylece daha çok hızlı kırabiliyoruz. Kır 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 kır. Saniyeler kaldı. Çok çok saniyeler kaldı. Çok az saniyeler kaldı. Çok az saniyeler kaldı. Çok az saniyeler kaldı. Kaç puan istiyor bizden hiçbir fikrim yok ama ne kadar puan toplayabilirsem arkadaşlar toplamaya çalışacağım. Haydi bak. Belki de puan istemiyordur. Başka bir şey istiyordur. Allah bilir. Ama şöyle güzel puanlar topladık ve successfully. Güzel, tamam. Evet arkadaşlar, yine ikinci olduk. Maalesef yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu tarz içeriklerin devamı için yorumlarda yazın arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşürüz. Bye bye.